Herkese merhaba. Özellikle LGS'ye hazırlanıyor ve matematikle şöyle böyle bir mücadele veriyorsanız tam aradığınız yere geldiniz. Bugün LGS matematiğin şifrelerini birlikte kıracağız ve bu işin üstesinden gelmek için size özel sağlam bir strateji hazırlayacağız. Hadi o zaman lafı hiç uzatmadan başlayalım. Ah, şu meşhur cümle, eminim hepinizin dilinde. Bu, kaynaklarımızın da altını çizdiği gibi sadece bir his değil, pek çok öğrencinin yaşadığı ortak bir gerçek. Ama merak etmeyin, bugün bu gerçeği değiştirmek için buradayız.
Şimdi gelin şu karşılaştığımız zorluğu bir matematik dağı olarak hayal edelim. Hani böyle tırmanması zor, zirvesi de epey göz korkutucu görünüyor, değil mi?
Aynen öyle. Matematiği asıl zor yapan şey sadece o formüller, o denklemler değil ki. Kaynaklarımızın da vurguladığı gibi olay aslında bizden istediği o farklı, o karmaşık düşünme biçimi. İşte o dağın en dik, en sarp yamaçları da tam olarak burası.
Peki, ya o tırmanılmaz sandığımız dağın aslında elimizde bir haritası varsa? İşte şimdi o duygusal zorlukları bir kenara bırakıp stratejik çözümlere odaklanıyoruz. Sınavın şifrelerini çözme vakti geldi.
İşte bütün bakış açımızı değiştirecek olan soru bu. Gelin bu sınavı artık yenilmesi gereken bir canavar gibi görmeyelim. Onun yerine kurallarını anladığımızda tıkır tıkır çözebileceğimiz bir bulmaca olarak bakalım. Ne dersiniz?
Ve işte o bulmacanın çözüm anahtarı, yani haritamız karşınızda. Bu tablo bize 2018'den bugüne kadar hangi konudan kaç soru çıkmış hepsini tek tek gösteriyor. Aslında bu veriler bize enerjini nereye harcaman gerekiyor diye fısıldayan en net rehber. Şöyle bir bakın tabloya, özellikle son yıllarda bazı konuların nasıl öne çıktığını hemen fark edeceksiniz.
O kalabalık tabloyu sizin için hemen basitleştirelim. İşte karşınızda bizim büyük üçlü dediğimiz konular. Köklü sayılar, üslü sayılar ve cebirsel ifadeler. Yıllardır bu üç konu sınavın adeta bel kemiğini oluşturuyor. Yani en iyi sonucu almak için enerjinizi en çok nereye harcamanız gerektiğini artık net bir şekilde biliyorsunuz.
Tamam, taktiklere geçeceğiz ama durun, ondan önce bu işin en temelini, yani zihinsel hazırlığımızı yapmamız lazım. Çünkü unutmayın, başarı her zaman önce doğru zihniyetle başlar.
Gelin başarıyı yeniden tanımlayalım. Gerçek başarı sadece o bir soruyu doğru çözmek değil. Asıl başarı o doğru cevaba giden yolda kurduğunuz sabırlı, bilinçli ve hedefi olan o öğrenme sürecinin ta kendisidir.
Kaynaklarımız bu doğru zihniyeti 3 basit ama çok güçlü adıma indirgiyor. 1. Sabırlı olacaksınız. 2. Kendinize net bir hedef koyacaksınız. Ve 3. Belki de en önemlisi, kendi öğrenme tarzınızı, hızınızı, yani kendinizi tanıyacaksınız.
İşte bu kendini tanıma adımında olur da bir an umutsuzluğa kapılırsanız aklınıza bu söz gelsin. Bir konuyu ilk seferde anlamamak sizi kötü bir öğrenci yapmaz asla. Tıpkı o büyük bilim insanları gibi bazı şeyler zaman ister, emek ister, tekrar ister. Önemli olan tek şey pes etmemek.
Zihniyetimiz artık hazır. O zaman şimdi kolları sıvama ve harekete geçme zamanı. İşte size hemen yarın uygulamaya başlayabileceğiniz o pratik, o kazandıran stratejiler.
İşte bu liste sizin günlük çalışma rutininizin adeta anayasası olmalı. Planlı çalışmak, temelleri oturtmadan ilerlememek, yaptığınız her hatadan bir ders çıkarmak, önemli yerleri renkli kalemlerle belirginleştirmek, sık sık tekrar yapmak ve tabii ki kendinizi küçük ödüllerle motive etmek. Bunların hepsi başarı formülünün olmazsa olmazları.
İşte bu benzetmeye bayılıyorum. Kaynaklarımızdaki bu metafor sık tekrarın önemini o kadar güzel anlatıyor ki, matematik gerçekten de nazlı bir sevgili gibidir. Onu ihmal ederseniz o da sizi anında ihmal eder. Ama ona ne kadar düzenli, ne kadar sürekli ilgi gösterirseniz o da size bütün sırlarını o kadar kolay açar.
Biliyorsunuz, sınav sadece bilgiyi değil, aynı zamanda hızı da ölçüyor. İşte bu üç adımlı strateji, o zaman baskısı altında kendinize olan güveninizi ve hızınızı arttırmak için özel olarak tasarlandı. Süreyi yavaş yavaş azaltarak gerçek sınav anına kusursuz bir şekilde hazırlanmış olacaksınız.
Şu tablo aslında her şeyi özetliyor, değil mi? Dikkat dağınıklığının bedeli gerçekten çok ağır. Odaklanarak geçirdiğiniz bir saat, aklınız başka yerdeyken geçirdiğiniz 3 saatten bile çok daha verimli olabilir. Yani seçim size.
Ve geldik dikkat dağınıklığının bir numaralı sorumlusuna. Kaynaklarımız bu konuda o kadar net ki telefonun çalışma ortamında yeri yok. O, sizin başarınıza karşı kullanılmış gizli bir silah. Yapmanız gereken çok basit. O silahı etkisiz hale getirin ve çalışma odanızın kapısının dışında bırakın.
Biz size yolu gösterdik, haritayı elinize verdik, stratejileri tek tek anlattık. Artık direksiyona geçme ve bütün bu bilgileri eyleme dökme zamanı. Tamamen sizde.
Lütfen bu soruyu şimdi kendinize bir sorun. O en başarılı öğrenciler, tarihteki o büyük zekalar, onlar da sizin geçtiğiniz bu yollardan geçti. Sabrettiler, çalıştılar ve başardılar. Peki sizin onlardan neyiniz eksik? Cevap çok net. Hiçbir şey. Bütün bu büyük yolculuklar her zaman tek bir şeyle başlar. Tek bir kararla, atılacak tek bir adımla. İşte bugün, tam da şu an, o ilk adımı atmaya karar verme anı.
Artık kendinize acaba yapabilir miyim diye sormayı bırakın. Çünkü güç sizin elinizde. Kendinize sormanız gereken asıl soru şu. Bu analiz bittikten sonra başarıya giden bu yolda atacağım ilk somut adım ne olacak? Cevabı bulun ve hemen şimdi başlayın.